Milleti çıldırtan milföy hamurundan aperatif. Masaya un serpin. Milföy hamurunu koyun. Bir kaseye krem peynir koyun. Kurutulmuş maydanozla baharatlayın. Provans otları. İyice karıştırın. Hamuru krem peynirle yağlayın. Dilimlenmiş füme somon alın. Somonu tüm yüzeye koyun. Mozzarella toplarını süzgeçten geçirin. Karşılıklı iki kenara koyun. Her iki tarafı merkeze doğru yuvarlayın. Eşit parçalara kesin. Tepsiyi pişirme kağıdıyla kaplayın. Dilimleri fırın tepsisine koyun. Bir yumurtayı çatalla karıştırın. Hamuru çırpılmış yumurtayla yağlayın. yirmi beş dakika pişirin. Yeşil zeytinleri süzgeçten geçirin. Blender kabına koyun. Taze sıkılmış limon suyu dökün. Havan içinde taze çekilmiş karabiberle baharatlayın. Aynı havanda öğütülmüş iri tuz. Sarımsağı havluya sararak dövün ve soyun. İnce doğrayın ve sarımsağı blender kabına koyun. Maydanozu suda yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. İnce doğrayın ve diğer malzemelerin üzerine maydanozu koyun. Zeytinyağı dökün. Zeytin ekleyin. Sosu öğütün. Krem peynir, somon ve mozzarella ile doldurulmuş milföy hamurundan aperatifler gerçek bir ziyafettir.